Ordu Tören Bölüğü geçiş yapmaktadır.
Geliyor, geçmişi geleceğe bağlayan, bin yıllık maziyi tek bir elle kavrayan. Geliyor, Mehmetçiğin elinde gelinlikler gibi parlayan. Geliyor, ışıl ışıl, dalga dalga vatan. Geliyor, cesaret ve kahramanlık ateşi. Geliyor, birlik ve beraberlik meşalesi.
Türkiye Muharip Gaziler Derneği Kahraman üyeleri geçiş yapmaktadır.
Muharebenin en büyük rütbesi şehitliktir. Vatan ve vazife uğruna seve seve ölüme giden aziz ulusunun evlatları, hak ettikleri gazilik unvanını büyük bir gururla taşımaktadır. Gazilik, Türk vatanseverliğinin, Türk kahramanlığının, Türk fedakarlığının yaşayan destanı, gazi ise bu destanı yazan kahramanın adıdır. Siz değerli gazilerimizi saygıyla selamlıyoruz.
Aa, araba geliyor. İlk önce adam, sonra araba.
59. Hava ve Top Eğitim Tugayı'na bağlı Topçu Taburu geçiş yapmaktadır.
Binler zaferin teranesiyle, coşkun sesi bir topun derinden derine, bir Türk'ün gazap şimşekler çakar şarap elinden, binler yaşa topçu heybetinde, aslan kesilir cihan içinde. Milli savaşı bilin ki bizler, tarihini günlerimizle yazdık. Tufanlar vursa hep denizde, sinmez bu vatanda düşman asla. Binler yaşa o istiklal heybetinde, aslan kesilir cihan içinde. Attıkça ateş batarlarından, kavram doğar köpüklü bir kan, bir duman. Duysun bunu kainat herkes. Topçu sesini dinleyen ses. Binler yaşa, topçu heybetinde, aslan kesilir cihan içinde.
Savaşa gidiyorlar Mehmet. Savaşın arkasından da minibüsler.
Mehmet Ali bak. Arkasından.
Ordumuzun irtibatlarını sağlayan takip saha muhabere sistem araçları geçiş yaptı.
Bak abla.
Sesimiz uzayda gürler dolu. Gözümüz orada bir ışık dolu. Dosta yardım eden düşman tutturur, gönlünden gönüle var muhabere. Sahip olmak için doğru habere, bize engel olmaz dağ, taş ve dere.
Bir tane.
Çiçek olur çakar, yer olur toprak, cepheden cepheye var muhabere. Atanın izinden yürüyerek, tek yol gösterici bilim diyerek, bilime tekniğe rehber ederek, barışta, savaşta var muhabere.
Yine mi? İyi ki gelmişsiniz.
Hava Savunma Taburu geçiş yapmıştır.
Vatanımın her yeri kan ve kan doludur. Gelemez hain düşman, uçak savar götürür. Uğrunu gören varsa onun adı vatandır. Bu gök ve bu yer için şehit olan kutsaldır. Bu gökler ve istiklal düşmanı ülke, bütün yurdu koruyor. Yum yum uçak savar. Ufukları gözlerin, gece gündüz her zaman, ateşten bir ağ ören bu sırlarda bataryan, milletin güven dolu, benim için büyük nam.
3. Ordu Komutanlığı, İstihbarat Hava Taburuna bağlı Doğal Afetler Afet Hazırlığı Komutanlığı geçiş yapmıştır.
Jandarma Teşkilatı'na arkadaşlar geçiş yaptı.
Güzel yurdun güvenliği emanettir bizlere. Canlarla uğraştıran adaleti her yere.
Mehmet Ali savaş açacaklar sanki ya.
Haksızlıkla savaşır,
Yani bunlar ne?
en karanlık köşelerde güneş gibi doğarız.
Aa, bu da polis.
Alnımızda parıldayan şeref ve şan arması, kahramanlar kahramanı Yılmaz Türk Jandarması.
Trafik jandarması. Jandarma. Jandarma.
Yüce dağlar önümüzde sırtını uzanır, es arkaya coşkur ırmak bizi yakından tanır.
1, jandarma. 4. Farklı 5. Bu da jandarmaymış. Jandarma. Ama nasıl jandarma?
Türk'ün yüreğinde emanet, bu şandan kartına, korkusuz bir ordu kattı jandarma ruhuna.
6. Jandarma. Bir dakika 6. Ha, ambulans. Oha! Anne bu
Alnımızda parıldayan şeref ve şan arması, Kahramanlar kahramanı, Murat Türk Jandarması.
Şuna bak <laughs> Çok büyük. Oo, Mehmet Ali. Ya bu ne lan? Ambulans.
Emniyet Teşkilatı'na ayrılan arkadaşlar geçti.
Oha. Bence savaş açacaklar. Bence de. Oha. İsrail'e karşı Daha var mı?
1845'te doğduk biz ölümsüzlüğe.
Yok.
O gün yemin ettik milletimize. Koruyacağız asayişi, cumhuriyeti, vatan yolunda karşılıksız ölmeyi.
Aa, polisler. Ya bu ne ya? Savaş açacak.
Adadık kendimizi biz bu yurda.
Oha lan.
Ölürüz karşılıksız bu yurda.
Baba o kadar iyi ki. Ya bunlar kaç tane?
Yoksa buluruz, kalmasın ocağımız, vatan yolunda yok olsun canımız.
Lan. Bayraklar. Aç. Ve salla. Açamıyorum ki. Ha, aç. Anne bu hepsini. Yok. Oha!
Kamu kurum ve kuruluşlarına arkadaşlar geçiş yapmak.
Ya. Bunlar bitmez. Anne bir tane. Aa yine aynı. Ne kadar da çok gelmiş Mehmet Ali. Yani. Oha! Oha! Çok güzelmiş. Evet, şaka yani. Evet. İtfaiye mi? İtfaiye. Var. What? Çöp kamyonu. O ne? What the fuck? Neyse o da gelmiş. Başım döndü. Bu da çöp arabası. What the fuck? Bayrak var.
Sayın Valim, çok kıymetli misafirler, bugün akşam saat 19'da 4 yolda planlanıp duyurulan saat 19'da duyurulan 3.
Oha lan oraya bak. Daha var mı bakayım? Vardır vardır.
Ordu Bando Konseri yine aynı yerde saat 18 olarak güncellenmiştir.
Almadım, 1 milyon falan var.
Tüm halkımızı akşam saat 18'de askeri bandosu dinlemeye davet ediyoruz.
Tamam. Ne? Aa, bunu biliyorum. Oo anne onu anne. Göremiyorum bayraklar. Ama müzik. Oğlum oradalar. Hani? Bak. Aa oradalar. Vallahi. Yok Hem buraya dönüyorlar. Aa, geliyorlar. Aa, geliyorlar. Oo, çok Bizi diyorlar. Şu an oradalar. Osman Bayram. Lan drone. Drone yine orada kargalarla beraber uçuyor güzel. İnşallah buraya gelir. Mehmet Ali bak. Allah, bu melodiye bayılıyorum. Her gün dinlemek Ben. Öf. Davul kafamı şişir. Gerçek benim gerçek. Ama az önce. Anne, video çek.
Tamam, çekiyorum.
Abla, o araçlar neydi ya? Bitmez atıyorlar resmen.
Oldu.
Yani. Bir bayrak var. Mehmet. Aa, üç aylı ama. Hayır, olmuyor. Böyle. Bu kıyafetlere bak Mehmet Ali'ye. Geçmişi görelim hep çabuk. Ay. Gerçekten çok güzel. Abi de çubuğa kalk.
Sayın misafirlerimiz, 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü kutlarıyla sona ermiştir.
Şarkıyı söyleyecekler.
Çok kıymetli Erzincanlılar, bugün akşam saat 19'da 10 Şubat Şehir Stadyumunda 24 Erzincan Spor'umuzda lig maçı vardır.
Orada
Bu güzel karşılaşmaya tüm Erzincanlıları davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Bu arada da bayram